Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Gözü kapalı
Çizim yapıyoruz. Ama
cezamız var. Eğer en kötü çizen kaybediyor ve cezamız ise karabiberli su içmek.
Ama zamanımız olmadığı için size gösteremeyeceğiz.
Evet.
O zaman başlayalım mı Hakan?
Başlayalım.
Hadi. Bu arada biz kalemimizi alıp geliyoruz.
Evet.
Ben şunu beyaz. Ben şunu. Ben siyah aldım. Ben geldim arkadaşlar. Bu arada bakın.
Ben de geldim. Ben de geldim. Şimdi oradan rastgele bir eşya alıp geliyorum. İlk eşyamız
Bunu çizmek.
Hadi.
Bu bir zebra. Hatta siz de görün. Alın. Göremiyorsanız kalsın. Biz böyle inceleriz. Hadi Hakan, kalemimizi aldık. Hadi. Gözümüz kapalı çizmeye başlayalım. Başlıyoruz.
Benimki bitti.
Nara?
Çok da güzel olmamış galiba.
Benimki de bitti. Gösterelim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, siz de kim kazandı? Benimkime bakın.
Bir de benimkine. Hadi şimdi puanlayalım. Getir resmini.
Mete'nin resmi gayet de güzel olmuş. Artı.
Ama kafası biraz kötü.
Benim resmim ise hiçbir şeye benzemiyor. Sıradaki eşyamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de bu küreyi çiziyoruz. Böyle dursun. Evet, çizmeye başlayalım mı Hakan?
Başlayalım.
Hadi o zaman başladık.
Benimki bitti.
Benimki de bitti. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, sizce kim kazandı? Bir benimkine bakın.
Bir de benimkine. Şimdi puan vereceğim. Mete'ninki sanki birazcık tarağa benzemiş. Bunu düşünüyorum. Kendime gelirsek şurası ve Mete noktalarını çizmemiş. Aslında ben de eksik çizmişim. Ama bence en güzel olan benim Mete'ninki. Çünkü ben küreyi böyle hayal etmişim. Ama böyleymiş.
Arkadaşlar bir dakika, benim tuvaletim geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki çizimimizi getiriyoruz.
3.
İşte bu. Şerifuddin'in atı. Böyle kalsın. Tipini böyle yapalım. Neyse. Biz böyle inceleyelim. Ondan sonra bunu çizelim. Hadi. Çizmeye başlayalım mı Hakan?
Başlayalım.
Hadi. Bir dakika. Şunu şöyle tutmamız lazım. Hadi. Başla.
Benimki bitti.
Bekle.
Benimki de bitti. Hadi.
Söylemeye bile gerek yok. Göstermeye bile gerek yok. Direkt attım.
Bakın bana. Bir tek duruşunu ters yapıyorum da o kamera öyle duruyor.
Benimki de böyle. Şimdi sıradaki eşyamızı ben getireceğim.
Hadi Hakan getir. Bu üçü çizeceğiz arkadaşlar. Hadi Hakan çizmeye başlayalım.
Evet.
Ben de kağıdımı alayım Hakan. Hadi. Gözü kapalı çizmeye başlayalım.
Bu sefer güzel çizeceğime inanıyorum. Bitti bile.
Benimki de bitti. Evet arkadaşlar, şu anda kime puan veriyorsunuz? Bana mı?
Yoksa bana mı? Ama biz puanlayalım.
Ha.
Hey. Meteciğim. Sen ne yapmışsın bakalım. Böyle bir şey varmış. Ama sende yok. Burada bak böyle dik çizgiler var. Ama böyle yere bakıyor bir bakış olan. Yere bakmıyor. Benimki de yere bakıyor.
Aynen, senin diğer bu çizgin nerede arkadaşlar? Bakın. Bu çizgi ne? Bu gereksiz çizgi mi? Arkadaşlar kime puan veriyorsunuz? Bakın bir bana bakın. Görmüyorsunuz, alın. Alın. Şöyle çevireyim. Alın. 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 Bir de Hakan'ınkine bakın. Alın. Kime puan veriyorsunuz?
Şeklimiz de bu.
Neyse biz sıradaki çizime geçelim. Ama puanlamayı yapalım ilk önce. Neyse. Bana bu sefer eski atalım.
Eksi yani.
Hakan'a da artı.
Yaşasın, bir artım var.
Hadi diğer çizimimize geçelim. Şimdi bayağı detaylı olmamız lazım. Bu korsanı çizeceğiz. Yaramaz korsan.
Zora gözüküyor. Başlayalım mı Mete?
Hadi başlayalım. 3, 2, 1, başla.
Benimki bitti.
Bekle. Böyleydi. Şimdi de böyle.
Mete yaparken siz de o sırada like atabilirsiniz.
Benimki de bitti.
Mete'ninkine bakalım.
Arkadaşlar benimkime bakın. Benimki bu. Korsan da bu.
Benimki de bu.
Hakan'ınki de bu.
Mete.
Söylemeye bile gerek yok. Benimki daha çok benzedi.
Sadece birazcık küçük olmuş Mete'ninki.
Ama benim kulaklar nerede bilmiyorum. Senin birisi kafadan çıkmış, birisi yanağında. Neyse.
Mete, kulağına bir şey diyebilir miyim?
Tamam. De.
Asya gibi olmuş. Asya böyle çiziyor.
Tamam. Ama keşke bu kolundaki dövmeyi de yapsaydık ya.
Değil mi?
Göstereyim size o dövmeyi.
O dövmeyi ben de unuttum.
Ah. Bakın dövme.
Evet, ben artı aldım.
Acaba cezayı mı değiştirsek?
Videomuzun bitmesine çok az kaldı arkadaşlar.
Çünkü bir kağıdımız kaldı.
O bir kağıtla da sizi uçak yapmayı öğretiriz.
Şimdiki
Değil mi Hakan?
Evet. Ve son nesnemiz. Pardon. Bu son kağıtla da bunu yapacağız.
Evet. Hatta Hakan onu yapmayalım, tavuğu yapalım mı?
Tamam.
İkimiz yan yana yapalım tavuğu.
Şimdiki çizeceğimiz şey bu. Kesinlikle reklam değildir.
Evet. Bunu çizeceğiz arkadaşlar. Bu.
Evet.
Ama Hakan bir incelememize izin ver. Hadi inceleyelim. Tamam ben tamam.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, çizime devam ediyoruz.
Geldim.
Hadi Hakan başla. Başka ne vardı?
Benimki bitti arkadaşlar.
Benimki daha bitmedi.
Dimes sana sesleniyorum. Kesinlikle reklam değildir. Hatta başlığa bile yazacağım. Sansürleyebilsem sansürleyecektim ama neyse.
Benimkimin bitmesine az falan bir şey kaldı.
Tamam. Benimki daha bitmedi. Ne vardı bir de? Heh. Tamam, benimki de bitti.
Mete'nin tek yanlışı E küçük harf. Bakın. Kameradan olunca. Bu E yanlış.
Yaklaştıralım arkadaşlar. Benimki bu.
E sadece küçük oluyor.
Arkadaşlar şey yanlış görünebilir. Ters görünebilir. Çünkü kamera böyle.
Maalesef.
Benimki böyle. Hatta bisikleti bile çizdim arkadaşlar. Bu üzüm dikkatini de çekmiştir. Onu da çizdim. Alttaki meyveleri zaten çizdim. Ama buradaki yazıları yapmadım.
Ben de oradaki yazıları yaptım. Hayata baş... Aa, yanlış yazmışım ben ya. Neyse, benimki eksi. Seninki ise mesela alınmasın diye artı Mete'ninki.
Evet arkadaşlar. Şimdi uçak yapımını size öğreteceğiz.
Hey, unuttun galiba. Son nesnemiz. Dur dur dur.
Aa doğru. Tavuk çizeceğiz.
Bu çok zor. <laughs>
Benim için biraz kolay. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bunun kafası niye döndü? Size dönebilir. Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın tavuk ne dedi? Siz de tavuğun dediğini yapabilirsiniz. Ama istiyorsanız.
hadi artık tavuk resmimizi çizelim. Benim yerim burası. Sen de oraya çizeceksin.
Bence bu kağıtla yapalım. Çünkü bu kağıt doğru düzgün. Ama bu kağıt birazcık buruşuk. Merak etme, buruşuk kağıt benim tarafım olacak. Hadi bakalım.
Hadi çizmeye başlayalım. Ama bekleyin. Şuradan bir tavuğu böyle kalsın. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Başladık.
Arkadaşlar benimki mağara adamına benzeyeceğini biliyorum.
Benimki ise bitti.
Ne ara ya? Başka ne vardı? Hı.
Şey parmak merak etme.
Benimki daha bitmedi.
Durum
Evet, benimki de bitti.
Ceza bana maalesef.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna gelmedik. Sen uçağını yap. Ben de o sırada suyumu hazırlayayım. Oo.
Tamam. Arkadaşların önünde içeceksin. Ben de uçağımı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar uçak dediğiniz böyle olur. Arkadaşlar çok uzağa gitti de ben alıp geliyorum. Geldim. Yeniden atıyorum.
Benim suyum hazır Mete.
Bu sefer kötü uçtu. Çünkü çok hızlı aşağı attım.
Benim suyum hazır.
Çok uzağa gitti arkadaşlar. Yeniden alıp geliyorum.
Bir saniye, ben yanlış şey doldurdum. Sen de alır mıyım?
Arkadaşlar çenesinde böyle şeyler olanlar like atsın. Bak sizi yesin.
Bakın şimdi. Simsiyah oldu göz. Ne? Mete ve maceraları birdeki iğrenç suratımı yapıyorum. Arkadaşlar suyuna limon sıkacakmış.
Hayır arkadaşlar. Cezamız değişti. Artık kaybeden kişi bu iğrenç limonu yalayacak. Hayır, sen yalamayacaksın.
Ama canım istiyor. Bakın.
Senin ödülünse ne biliyor musun? Bir bardak su. Ödülün bir bardak su.
Aa, tamam. Benim ödülüm de suymuş.
Su çünkü çok önemli bir kaynaktır.
Suyu biraz döktüm ya.
Ben ise limonumu yedim.
Ben geğirmeye alışıyorum arkadaşlar. Pardon.
Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.